Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Eylül Çarşamba dokuz koşulu İstanbul programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İstanbul'da bugün birçoğu kupalı ve önemli koşuların olduğu programda zorlu ve birbirine denk mücadelelerin yanı sıra keyifli geçebilecek bir bülten olduğuna inanıyorum. Ee, dünkü Ankara ve Kocaeli programına kısaca değinmem gerekirse aslında beklentimin altında kalan sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim ki özellikle de risk aldığım ayaklardan elemek zorunda olduğum isimlerin kazandığı ve bu sonuçta da biraz daha hayal kırıklığı yaşadığım bültenler olduğunu söyleyebilirim. Bugün çok daha inandığım bir İstanbul bülteniyle karşınızda olacağım. Umarım düşündüğümüz şekilde sonuçları alıp gün sonunda da başarılı tahmin vermiş oluruz. Her zaman dediğim gibi önceliği kendi tuttuğunuz isimlere vermeyi unutmayın. Tamamen benim verdiğim kurguyu oynamak yerine sizler de kendinizden bir şeyler ekleyerek oyunlarda daha da başarılı olabilirsiniz. İstanbul programının detaylı yorumlarına geçmeden önce tamamen ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Dilerseniz çok da fazla giriş kısmını tutmadan şimdi İstanbul programına dair yorumlarımıza başlayabiliriz. Dördüncü koşuyla başlayacak olan ikinci altılı ganyanda dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre çim pistte handikap yirmi bir koşusu olan Omurilik Felçleri Günü koşusu ile birlikte İstanbul'da ikinci altılı ganyana start veriyoruz. Benim bu koşu için çok net şekilde bir ismi ön plana alacağım. O da beş numaralı Subike. Aslında program genelinde çok düşündüğüm, sürekli kurguyu da değiştirdiğim bir isim olma, isim oldu. Ee, ve risk almak konusunda sürekli karar verme noktasında da zorlandığım bir isim. En sonunda yanına rakip yazmaya karar versem de e, bu ismin çok etkili bir performans yapmasını bekliyorum. Baktığımız zaman katıldığı son dört beş yarışında da istikrarsız sonuçlar almış olsa da bu isim o koşularında eksik olduğu uzun mesafede koşmuş. Bir önceki ikinciliğini ise bin altı yüz mesafede yapmıştı. Bugün tekrardan bin dört yüz mesafeye geliyorken son çalışmalarında da çok beğendim. Koşuya baktığımız zaman da önde gidip tempo verebilecek isimlerin de fazla olmasıyla beraber süratli gidecek yarışta düzlükte yapacağı ataklarıyla beraber ben beş numaralı Subike'nin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Eğer ki ilk ayaktan risk almak isteyen veya elinizi kolaylaştırmak isteyip de farklı bir oyun kurmak istiyorsanız bu isimle risk almayı deneyebilirsiniz. Ben beş numaralı Subike'nin çok etkili bir yarış yapacağına inanıyorum.
Rakipleri ilk olarak geri planda çıkabileceğini düşündüğüm dokuz numaralı Blue Moon. İstanbul'da kazanarak başladığı yarış hayatında as-, beklenen performansı aslında gösteren bir isimdi ki yaşadığı belli başlı problemler sebebiyle de biraz ara vermek zorunda kalmıştı. Son iki koşusunda da yaklaşık, e, arada kazandığı sentetik pist yarışını da sayarsak sekiz ay kadar bir dönem geçmişti. Yani son iki koşusuna sekiz ay kadar bir ara sonrası çıkmıştı. E, bu isme baktığımız zaman bugün çok ciddi bir kilo avantajı var ki üstteki rakiplerinden, e, en ciddi rakipleri olarak gördüğümüz isimlere göre on kilo, dokuz kilo gibi ciddi avantajlarla bu koşuya katılıyor. Yarışta süratli gidecekken eğer ki ön grup içerisinde iyi bir yer tutabilirse ben düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla beraber bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında iki numaralı Havzalı muhtemelen yarın bu isim son iki koşusunda yaptığı performanslarıyla beraber geri planda kalacaktır ki bu iki ismin bu son iki yarışında bana göre ölçü olmamalı. Çünkü bu isim uzun mesafede oldukça eksik performanslar sergileyebiliyor. Ee, son iki koşusunda da uzun mesafede koşan hem de yarış içerisinde problemler yaşayan bu isim bugün sevdiği ve daha başarılı olduğu mesafeye geliyorken son zamanlarda hem İstanbul'da hem de Ankara'da etkili performanslar sergileyen binicisi idaresinde bugün yarışın sürprizini gerçekleştirebilir. Daha sonrasında sırasıyla altı numaralı Gülbeyaz diyeceğim. Çok fazla form durumu ile düşüncelerimi karıştıran bir isim olsa da bugün yarış süratli gidecekken sonlarda etkili gelebilir. bir numaralı Lucia ağır kilosuna rağmen kendisini çok iyi tanıyan binicisi ve mevcut form durumu ile de dikkat çekiyor. Bugün olur da kilosundan olumsuz etkilenmezse bu yarışta mutlaka söz sahibi olacaktır. Son olarak da bugün eğer olur da ön grup içerisinde iyi bir yer tutabilirse ve bekleme yarışı da yapabilirse virajda artacak temposuyla liderliği alıp sonuna kadar direnebilecek olan dört numaralı Ömür'ün da yazarak ilk ayakta biraz daha sağlama alabiliriz. Bu koşu için sıralamam beş numaralı Subike, alternatif bankom, çok iyi bir yarış bekliyorum. dokuz, iki, altı, bir, dört rakiphanesinde değerlendireceğimiz isimler. İki yaşlı İngiliz taylarının maiden mücadelesine geldiğimizde ise bu koşuda dört ismi yazarak geçmeye çalışacağım. Özellikle de olmazsa olmazım dokuz numaralı Lola Summer, dokuz numaralı Lola Summer olacak. Yarış hayatının ilk startında Gold Flower ve Deja Vu gibi şimdilerde grup ve kısa vade koşularda başarılı performanslar sergileyen isimler arkasında yakın farkla üçüncü kalan bir isimdi.
Ardından çıktığı yarışında ise yine koşu içerisinde bazı problemler yaşamış olsa da yakın bir dördüncülük elde eden bu isim formunu da başarılı formunu da devam ettirmişti. Son koşusunda bu ismin çok fazla ölçü almayalım ki o gün e, bu isme bir takı değişikliği yapıldı ve yanak peluşu takılıp start problemi yaşamıştı. Binicisi de o gün çok fazla zorlamamıştı diyebiliriz. Bugüne tekrar eski takı düzeniyle geliyor. Sentetik pistte çok daha etkili olmasını bekliyorum. Bu kez kendisini de daha iyi bineceğini düşündüğüm Özcan Yıldırım idaresinde güçlü ataklarıyla kazanıp Maiden'a veda edebilir. Benim bu koşu için net favorim. Rakip ilk olarak üç numaralı Firebender. İlk yarışında çok ciddi beklenti olan bu isim o koşusunda biraz da düzlükte istenileni verememişti. Bugün ilk kez sentetik piste geliyor. Orijini itibariyle baktığımızda her ne kadar kum pistte daha başarılı olacağına inansam da bugün uygun grupta sentetik pistte de etkili bir performansa imza atabilir. Favorimin en ciddi rakibi konumundadır. Daha sonrasında yarın muhtemelen A G F tablosunda geri planda kalabilecek olan sekiz numaralı Herkan Star diyeceğim. Bu isme mutlaka geniş oynayanların şans vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yarış hayatının ilk startında şartlı bir Neriman koşusunda koşan bu isim, o gün için geçildiği isimlere baktığımızda birçoğunun potansiyelli olduğunu söyleyebiliriz ki bugün bu isim ilk kez geldiği sentetik pistte değişen binicisi idaresinde çok etkili bir yarış yapabilir. Son olarak da burada ilk startında <clears throat> beklenti olan ancak yaşadığı problemleriyle de düzlükte etkili olmasına rağmen e, rakiplerinin gerisinde kalan, bugün ilk kez sentetik piste gelip daha etkili olacağına inandığım binicisi idaresinde ekürülerden bir numaralı Airlines'ı da yazarak bu ayakta dört isme şans vereceğim. Bu koşu için sıralamam dokuz, üç, sekiz ve bir şeklinde olacak. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetik pistte koşacağı Bakırköy Kaymakamlığı koşusunda zor ve birbirine denk isimlerin mücadelesi olacağını söyleyebiliriz. Ben burada yarın çok sürpriz konumda çıkacağına inandığım bir isimle başlayacağım. O da dört numaralı Silistre. E, sürpriz konumda çıkacak diyorum çünkü baktığım bazı bültenlerde ve ortalamalarda rakiplerine göre geri planda puan almış bir isim. E, bugün benim tek düşüncem ağır kilosu. Eğer biraz daha kilosu hafif olsaydı, yani altmış kilo bandında koşu, koşuyor olsaydı ben çok daha emin konuşabilirdim bu isim için. Ancak yine de baktığımızda bugün eğer ki ağır kilosundan etkilenmezse, her ne kadar sekiz ismin koşacağı bir koşu olsa da önde gidebilecek herhangi bir isim göremedim.
E, bu tarz bir yarışı da bulmuşken startla beraber hemen liderliği, ala-, liderliği alacak olan bu ismin koşuyu da yavaş tempolarda götürecektir ki rakipleri tarafından da ağır kilosundan dolayı dikkate alınmayacağını düşünüyorum. E, viraja gelinmeden de üç dört boy avanslı bir şekilde dönebilirse buradan sonra da geriden gelecek rakiplerine direne direne bu koşuyu kazandığını görebiliriz. dört numaralı Silistre benim burada sürpriz konumda çıkacak olan net şekilde favorim. Ama başta da belirttiğim gibi e, zorlu bir koşu ve denk güçler koşacak. Bu sebeple de kalabalık tutacağım. İlk rakip iki numaralı Pekerim. E, İstanbul pistinde kazandıktan sonra bir türlü toparlanamayan bir isim. E, belli bir ara verdikten sonra çıktığı yarışlarında da hem tempolardan hem de yarış içerisindeki e, bazı problemlerden dolayı bir türlü istenilen sonucu alamamıştı. Bugüne daha hazır şekilde katılacak. Son çalışmalarını da çok beğendim. Olur da bugün iyi bir yer tutabilirse iki numaralı Pekerim'in sonlarda yapacağı ataklarıyla sevdiği uzun mesafede adından söz ettirebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında altı numaralı mister Big Shot diyeceğim. üç ay kadar ara sonrasında çıktığı koşusunda, daha doğrusu çıktığı koşularında nefes ve kondisyon eksikliğini gideren bir isim. Bugün baktığımızda da son iki yarışını kaybederken bu isim yarış içerisinde çok zayıf tempoların olduğu ve önde giden ismin kazandığı koşularda start almıştı. Bugün baktığımızda yine yarış benzer tempolarda gidecek ancak bu sefer önde net bir isim gidebe-, gidebilecek diyemiyoruz. Eğer ki olur da iyi bir yer tutabilirse uygun kilosuyla da beraber ben düzlükte yapacağı ataklarıyla kazanabileceğine inanıyorum. Daha sonrasında ise sırasıyla burada önereceğim isimler bir numaralı Collector. Bugün her ne kadar altmış kilo ile start almış olsa da son Ankara yarışında da biraz da Ankara pistinde etkilendiğini düşünüyorum bu ismin. O gün de yarış içerisinde anlık sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Bugün ağır kilosuna rağmen anlaştığı birincisi idaresinde etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında bomboş kilosuyla start alacak olan koşuda da birçok rakibinin es-, eksik formunu değerlendirebilecek olan sürpriz hanedeki yedi numaralı La Cucaracha'yı ve son olarak da çok ağır kilo ile start alacağı için biraz daha geri plana aldığım ancak grubun kaliteli ismi üç numaralı Catch the Stars'ı da yazarak bu koşuyu yedi isim, altı isimle geçebiliriz. Sıralamam dört, iki, altı, bir, yedi ve üç şeklinde olacak. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağında ise e, kısa vade sekiz Nevzat Zaimoğlu koşusunda üç yaşlı Arap atlarının bin dört yüz mesafe çim pistteki yarışında ben denk bir mücadele olacağına inanıyorum. Burada önceliği iki isme vereceğim. Ancak e, bu tarz yarışların son dönemde e, bu tarz koşularda çıkan sürprizler dolayısıyla biraz daha kalabalık tutup sürpriz bekleyeceğimi de söyleyebilirim. Öncelik vereceğim iki isimden bir tanesi on numaralı Tarçın Kız.
Kum pistte etkisiz yarışlarının ardından e, çim pistte çıktığı koşularında üst üste başarılı yarışlar yapıp kendisini kısa vade koşularda bulan bir isim. Yaptığı yarışlarıyla da aslında dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Bugün yarış hayatında ilk kez İstanbul çimine geliyor olması kendisine biraz daha dezavantaj gibi görünse de ben bugün önde gidebilecek isim sayısının fazla olmasından dolayı süratlenecek yarışta düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla beraber ilk kez geldiği İstanbul pistinde rakiplerine oranla da iki kilo daha avantajlı koşacakken koşuyu kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi ise üç numaralı Göğübeli olur. Ee, yarış hayatında katıldığı üç koşusunda kazanan bir isim. Mevcut form durumu ile de çok dikkat çekiyor. Baktığımız zaman yarış hayatındaki ilk iki startında zor kazanmış olsa da son koşusunda İstanbul pistinde çıkmış, İstanbul pistinde oldukça kolay şekilde kazanmış ve beğenimi toplamıştı. Bugün içinde devam eden formu ile koşudaki tempoların da yükselmesiyle beraber anlaştığı binicisi idaresinde etkili bir yarış yapabilir. Eğer ki ufak oynuyorsanız ya da riskli bir kurgu yapmak istiyorsanız bu iki isimle geçebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar ve sürpriz arayanlar için sırasıyla son İstanbul yarışını her ne kadar beğenmemiş olsam da koşmuş olduğu çim yarışlarında kısa vade gruplarda mücadele eden ve bugün her ne kadar önde stili rakipleri olsa da eğer ki öndeki rakiplerinin arkasında iyi bir bekleme yapabilirse dokuz numaralı Benim Sultanım, son grup koşusunda yine beklenileni veremeyen ancak bugün için daha iyi hazırlıklarıyla buraya gelen, öndeki isimlerin hemen arkasında konumlanabilecek potansiyelde olan iki numaralı Efe Mete Bey, orijini itibariyle beklentinin çok yüksek olduğu, kısa yarış hayatında çok ciddi başarılara imza atan şampiyon Sürgün Tay gibi bir ismin kardeşi olan ve bugün baktığımız zaman da çok ciddi bir takı değişikliğiyle buraya gelen sekiz numaralı Sürgün Batur, yine ilk koşusunu kazanan ve bugün ilk kez çim pistte ilk iki koşusunu kazanan ve bugün ilk kez çim pistte start alan altı numaralı Mirza Bey ve son olarak da Bursa'da katıldığı son koşusunda ters pistten etkilendiğini düşündüğüm ve yarış içerisinde de çok fazla beklentinin altında kalan, tekrardan İstanbul'a gelen yedi numaralı Serokcan'ı da yazarak bu koşuda sürpriz arayabiliriz. Sıralamam on ve üç önde, ufak oynayanlar ya da az atlı geçmek isteyenler bu iki ismi yazabilir. dokuz, iki, sekiz, altı, yedi daha sonra sürpriz arayanlar için eklenebilecek isimlerdir.
İkinci altılı ganyanın beşinci ayağında üç yaşlı İngiliz atlarının handikap on altı mücadelesine baktığımızda ise ben burada üç ismi yazacağım ve üç isimle geçmeye çalışacağım. Bunlardan da ilk olarak iki numaralı King Rüzgar diyeceğim. Yarın muhtemelen de A G F tablosunun en üst sırasında yer alacak ve favori hanesinde çıkabilecek bir isim. Bu isme baktığımızda yaklaşık üç ay kadar ara verdikten sonra çim pistte koştuğu üç koşusunda da çok kaliteli isimlerle mücadele etmiş ve yakın farklarda koşudan ayrılmıştı. Bugün ise baktığımızda her ne kadar ağır kilo ile mücadele edecek olsa da koşu içerisinde süratli isimlerin bulunmasıyla beraber tempoların yükseleceği yarışta ön grubu yakın bir şekilde takibe alıp düzlük üzerinde artan temposuyla beraber de rakiplerinin temposunun düşeceği yerde yapacağı ataklarıyla beraber ben uygun grupta kazanmasını bekliyorum. Dileyenler, ikinci bir banko arayanlar ya da verdiğim teke güvenmeyenler burada iki numaralı King Rüzgar bankosunu tercih edebilirsiniz. Bana göre iki tane de ciddi rakibi var. Bunlardan ilki sekiz numaralı Mint the Devil. Ee, baktığımız zaman bu isimde yarış hayatının ilk startından itibaren ciddi beklentiler olan bir isimdi. Ancak yaşadığı belli başlı problemler sebebiyle de sık sık ara verip koşan bir isim oldu. Bugüne gelirken de ara sonrasında iki koşu, iki koşu görerek buraya geliyor. Özellikle de aranın sonrasında çıkmış olduğu yarışında yaptığı ikinciliğin ardından ben son koşusundaki kötü performansının bu ikincilikten kaynaklandığını düşünüyorum. Bugün olur da eğer ki sabırlı bir bekleme yarışı yapabilirse elli iki buçuk kilo bomboş kilo ile start alacakken düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla koşuyu kazanabilir. Son olarak da burada yarın A G F tablosunda biraz daha geri planda kalacağını düşündüğüm üç numaralı Bellamy Amore diyeceğim. Ee, üstündeki binicisinin dün yapmış olduğu performanslardan ötürü çok fazla beğenmemiş olsam da e, bu ismin de üç numaralı Bellamy Amore'nin de ara sonrasında çıkmış olduğu yarışlarında sürekli çim pistte start alıp etkisiz kaldığını görüyoruz. E, bu ismin ben sentetik pistte oldukça başarılı olduğuna inanıyorum. Bugün tekrardan sevdiği bu piste geliyorken eski başarılı olduğu takı düzeniyle de beraber rakiplerinin de e, eksik performanslarının olmasıyla beraber ben üç numaralı Bellamy Aboner'in bu koşuyu kazanıp ciddi bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Bu koşu için sıralamam iki numaralı King Rüzgar, Alternatif Bankom, sekiz ve üç rakipleri olabilecek isimlerdir. Günün son koşusunda ise ben riski bu ayakta alacağım ve bölünen maiden mücadelede ilk gruba göre biraz daha uygun rakipler yanına geldiğini düşündüğüm bir numaralı Blaze Thunder'ı İstanbul programında günün en güvendiğim ismi olarak yalnız başına bırakacağım. Tekrardan çıktığı sentetik pistte son koşusunda, daha doğrusu Geçtiğimiz günlerde Ankara'da yarış şartlı beş koşu kazanan e, Arcadiapolis arkasında elde ettiği ikincilikle dikkat çeken bu ismin bugün baktığımızda ise çok uygun grupta start aldığını söyleyebiliriz. Yapmış olduğu son çalışmalarını da ben çok beğendim. Bugün geldiği grupta birçok rakibinin en azından ilk yarışlarına göre eksik olduğunu düşünüyorum. Çok uygun grupta eğer ki yarış içerisinde problem yaşamazsa bir numaralı Blaze Thunder bugün bu rakiplerini geçerek Maiden'a veda etmesini ve İstanbul'da günün kapanışını yapmasını bekliyorum. Günün bankosu olarak öneriyorum. İstanbul tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim. E, emeğin karşılığı olarak e, beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. E, bunları yaparken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Yarınki Ankara program tahminlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar dilerim.